Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Depth oyununu oynayacağız. Ee, Türkçe anlamı derinlik. Derinlikten gelen bir oyun zaten ad- e, belli oluyor. Ee, köpek balığı ve dalgıçlar var. Ee, bu arada Prison Architect'in e, dördüncü bölümünü çekecektim ama İstanbul'a geldiğim için maalesef kayıtlar silinmiş. E, açıkçası e, yeniden oynamak işime gelmedi. Onu da e, artık e, okuduğum şehre Sakarya'da e, olunca devam edeceğim. Şimdi eee, gördüğünüz gibi dalgıç ya da köpek balığı olabiliyoruz. Bu Left four Dead tarzında bir oyun. Eee, işte burada köpek balığı ol. Either eee, random seçiyor, yani kendi seçiyor hangisi olacağınızı. Eee Diver'da dalgıç oluyoruz. Botlara karşı da oynayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bot match var. Eee, şimdi açıkçası ilk e, köpek balığı olalım, sonra dalgıç olalım, özelliklerini görelim. Zaten öldürdükten sonra e, size yeni özellikler gelmeye başlıyor. E, yetenekleriniz gelişiyor. E, göreceksiniz. Ben zaten bu oyunu bir kere falan oynadım. Daha da oynamadım. E, <laughs> o, o kadar oyun var ki bende artık. Zaten merak etti. Bayağı kişi bu oyunu merak etti. O yüzden çekiyorum. Değişik, ilginç bir oyun olduğu için çekiyorum. O zaman e, başlayalım. Köpek balığından başlayayım diyorum. E, matchmaking'den başlayacağım. Artık kötü oynarsam karışmam. E, çünkü bir kere oynamışım. E, Shark olalım. Neymiş? Avrupa olsun. Bu seçili mi oluyor? Avrupa hariç her ülke var. Olmasın bunlar. Bunlar pinki yüksek çıkar. Avrupa olsun. Tamam. Heh. E, bakalım. Tam ara. Haritalarını pek bilmediğim için zaten gerek yok. E, yarım saat gibi falan çekeceğim. Arıyor mu? Arıyor. Şurada search searching for match yazıyor. Ee, bakalım. Çok değişik, çok acayip bir oyun. Köpek balığı olmuştum geçen de. Ama eğlenceli bir oyun yani. Arkadaşlarınızla oynarsanız daha eğlenceli bir, e, bir konuma gelecektir. Ondan eminim. Ben zaten bunu indirimdeyken almıştım. E, kış indirimlerindeyken miydi? Ya da ondan önce miydi? Öyle bir şey hatırlıyorum. Köpek balığı e, çeşitleri var. E, göreceksiniz maç bulursa inşallah bugün. Acaba şey mi yapsaydım ya? Daha çok mu? Avrupa'da bulabilir mi ki ya? Şunu değiştireyim. Avustralya. Yapayım. Bütün ülkeleri yapayım. Bize her yer Paris. Heh, neymiş? Ee, tamam bul.
Bu oyunu e, yeni çıktı zaten. Yeni çıktı diye biliyorum. E, aslında böyle ana bölümü, ana ekranı çok sade geldi. Çok nasıl diyeyim size basit geldi bana. Daha güzel olabilirdi grafiklerine e, ilişkin, yani grafikleriyle kıyasladığım zaman daha güzel olabilirdi diyorum. Çünkü e, oyunun ekran görüntüleri daha iyi. Yani oyunun içi göreceksiniz daha güzel. E, buraları biraz daha geliştirilebilir açıkçası. Daha gerçekçi olabilir. E, şu çizgi olmuş mesela, e, nasıl derler? Çizmişler gibi bir şey olmuş. Daha gerçekçi bir şey koyabilirlerdi. Ben baktığımda Steam'de e, çok satanlar arasına girmiş. E, değişik bir tarzda olduğu için galiba çok tutuldu. Bağımsız bir yapımcı olması lazım. Ama adı da güzel. Dip derinlik. Yani bugün bulursa oynayacağız. Ama bu nedir ya? Hah, buldu. Ödüm koptu. Birden pop diye bir ses girdi. Bu arada oyunun sesini biraz kısabilirim. Belki sesi çok geliyordur. Hı hı. Ne diyor? Düşük e, şarjörünüz mü kaldı diyor. Bir tane yanınızda amma kutusu vardır, cephane kutusu vardır diyor. Divers dalgıçlar için söylüyor. Biz e, köpek balığı olacağımız için bize ilgilendiren bir durum yok şu an. Ah, hani bir bağlanıyorlar. Franz Cooper. Heh. Şimdi bunlar e, Digger. Şurada stamina e, falan. Hani şey oynadıysanız Night tarzı falan. Dayanıklılığı yani e, nasıl denir? Şu an açıklama bulamadım ya. Acaba şey mi olsa? Ben yavaş yavaş gidip dalarım aslında bunlara. Hmm. Staminası çok az bunda ya. İyi iyi ama staminası çok az. İşte Digger mı olsak? Bunu da hemen öldürürler ki. Ben bunu alsam şimdi bu dört, bu altı ama staminası az işte. Ama ben zaten girdim bir kaçamadığım için e, health olanı fa falsa olanı alacağım. Heh, şunu alacağım. Deneyeceğim onu. Neymiş? Aa, Battle Skirt. Şey mi? Savaş izi falan mı? Ha, bunlar şey işte. Bunlar hazine falan arıyor galiba. Biz bunlara eee, Evet, kan kokusu var. Denizde kan kokusu var. Biz neredeyiz? Of. Oh. Shift miydi? Nasıl koş? Ha. Oğlum diğer köpek balıkları nerede? Sadece ben miyim? Oo, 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 oo. Ee, köpek balığının iyi şekli şeyleri görmemiz açıkçası. Da. Nereden gidiyorum ben? Şu- Heh. Allah! Allah yedim. Ye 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 ye. Of, first blood. Oh, ayağı falan koptu, gördünüz mü? Bak. <laughs> Güzel güzel. Şimdi biz bundan puanlarla e, şey yapacağız. Özelliklerini geliştireceğiz. Peki e, İngilizcem olmadığı için. Hungary. Hungary olsa tamam da Hungary. O da aslında öyle Hungary diye okunuyor. İlk seri galiba. İki tane mi köpek balığı var? Wait, e, wait diyor. Don't attack. Bekle. Saldırma diyor. Niye ki? Niye ki? Vay. Attack no diyor. <laughs> Allah yiyemedim. Oo yedim yedim yedim. Allah seni ne yapsın. Of, parçalara ayırmışım yalnız. Ne? Beli kopmuş. Ko- Şeyi kopmuş. Bir puanım var. Neymiş bu? Ee, yanındaki dalgıçları falan görebiliyorsun bir şey gibi bir şey dedi ama anlamadım tam. Şu İngilizcemi geliştirmem lazım biraz daha. Sorsalar orta düzey İngilizcemiz var ama nerede? Tırt. Yani tamam hacı, senin dediğin olsun. Neredesin? Gel. Seni takip ediyorum hadi. Nerede lan? O o. Sırda mı, yedim mi? Ya yedim yedim. Yasin Yıldız diyor. Şimdi aa ben puan gelmesi lazım. Şunu yapayım, bu silahlara karşı falan bir şey diyor burada. Gördüğünüz gibi yirmi altı hakkımız var toplam takım olarak. Ya Allah yakaladım. Öl lan öl. Al. İşte yedikten sonra kaçamıyorum, o bir sıkıntı. Kaçabilsem. Ha bunları hepsini mi açmışım ben ya? Tıklarken açmışız. Şu artı puan veriyormuş. Yedikten sonra bize artı puan veriyormuş. Kaç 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 kaç. Kaç. Ha. Allah öldürüyordum ya. Ay ay ay. Kaç puanımız? İki puanımız var. Şunu da açalım. Her şeyi aç. Allah ısırdım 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 ısırdım. Yedim yedim yedim. İntikam aldım. Bir puan var. Şunu açsam güzel olur. Beşlik olanı. Köşelerden köşelerden. Nereye gittim ben ya? Oo, buraya. Nereye gittim ben? Aa, ısırdım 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 ısırdım. Isırdım. Aa, ikinci ısırıyordum. Ye- yemedim mi ben onu? Yedim değil mi diğerini? Yemedim mi? Ya. Abi bizim adamı gebertiyorlar. Abi wait don't attack diyorsun da. Şimdi dalmazsak ne zaman dalacağız? Tamam bekleyelim hadi. Neredesin? Neredesin? Tamam I wait. Tamam. Okey. Seni dinliyorum. Seni takip ediyorum hatta. Allah diyen. Ay kafir. Ya. Bu Celeste var ya, Celeste. Kaç? iki puan var değil mi? Tamam. Yanlışlık olmasın. Takip ediyorum seni. Copper. Copper amca. Copper. Neredesin? Allah! Yakalayamadım. Kaç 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 kaç. Buradan kaçış yok mu?
Ye onu, ye onu, ye ye ye. Ölmedi mi? Ya nasıl ölmez ya? Ayıp ediyorsun ama. Bak parçalara ayrılmış. Köpek. Şimdi seni ey kafir. O A var ya, o A. Sendeyim hacı. Sendeyim. Geliyorum. Nereden de? Oğlum nereden de ya? Allah yakın. Ya, ya. Vermişler ağı. Bir şey yapamıyorsun. Allah'ım. O sar, sarı daha güzel. Sarı daha güzelmiş lan. Bayağı hızlı gidiyor. Sarı daha iyiymiş, dur. Yani sağ tuş. Sağ tuş yapacağım bundan sonra. Bu ne? Destroy environment. Aa, aa mayın var. Mayın var. Kaç. Vur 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 vur. Kafire vur. Abi na, nasıl ya? Ya yürü git ya. Aa! Kim birinci? E bak ikinciyim ben. En çok öldürenlerde ikinciyim. Sen ne yaptın? Hiçbir şey. O birinciymiş lan o. Pardon. Aa, pardon ya. Pardon pardon. Tam geliyorum, hadi takip ediyorum. Allah dedim. Gidemedim. Kaç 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 oğlum, kaç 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 kaç. Kaç oğlum kaç. Kaç. Aa, ya. Vermişler silahı. Gel buraya gel. Belleyeceğim şimdi sizi.
Aaat! Kaç. İşte yedikten sonra kaçamıyorsun, o sıkıntı. Adamın kopardım yani, bağırsaklarından girdim. Kaçabilsek. Çok güzel kaçabilsek. Aa! Kaç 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 kaç. Ya ben köpek balığım, ben kaçıyorum arkadaş. Gel buraya. Gel buraya. Yedim seni. Pis kafir. Oo, yedim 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 yedim. Oh. Afiyet olsun. Yarası al. Ya nereden vurdun? Ha, bitti. Evet. Şimdi X P Mix'e level üç olmuşuz. Şimdi ee, bir elde şey olalım. Dalgıç olalım. Gördüğünüz gibi zevkli bir oyun. Fakat deliriyorsun. Deli ediyorlar seni. <sighs> Neymiş? Ee, bir şeyler açılmış. Bunlara nereden bakıyoruz? Profil. Achievement. Achievement. Yok, okuyamadım. E bunları nereden açıyoruz ki? Leaderboards. Allah Allah. But maç. Ee, bir yerden bunları açma yeri mi var? Yok. News haberler demek. Bu ne demek? Kredi yaratıcılar falan. Play. Ee, yok. Play. Bu olsa burada olurdu. Yani bir şey açma olsaydı burada olurdu. Neyse. Diver olalım. Ay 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 ay. Ha, buldu, hemen buldu bu sefer. Hadi bakalım. Enterik Antikyo. Antikyo. Antik, antik yer. Sharks have shorter dart. Ee, uzun soluklu için şeyi kullan, sağ tıkı kullan diyor. Hani daha uzun gidiyordu. Puçu. Ben o sonradan öğrendim ama kötü oldu. Aslında staminası belki ee, şey olsaydı. Stamina nefes darlığı gibi bir şeydi aslında. Yani hani koşuyorsun koşuyorsun yoruluyorsun ya, dinlenmek zorunda kalıyorsun. O stamina gibi bir şey işte. Evet, dalgıçımızı seçme yok. Buradan silah seçeceğiz. Aa, ne oldu?
Ben silah değiştirecektim oradan. Hafız. Bu ne? Kaptan Stupus. Stupus. Bunlar ne? Alıyor muyuz? Al. Ben silah ben, ben bilmiyorum yani. Ee, sizden öğreneceğim. Neredesin? Nereye gittin? Köpek balığı geliyor. Geliyor. Oğlum bir yanımda kal. Yanımda kalın. Köpek balığı geliyor. Abi. Abi. Aa. Şu adamı takip edeyim. Sen bilmiş bir abiye benziyorsun. Oğlum nereye gideceğiz? Nereye kayboldunuz? Buraya mı? Geliyorum. İnebilirsem geleceğim. İnemiyorum. Bu şu şey diğer silahtı. Aha. Ne oldu lan? Bir şey mi geçirdiniz? O aldığımız şeyleri alamıyoruz değil mi elimize? Nerede? Aa, vuramadı. Aa, vuramadım. Ya, silahım çok kötü. Ben vurdum işte. Aa, geliyor. Abi yanımda kal. Korkuyorum. Ne yapacağız şimdi biz? Geliyorum geliyorum. Köpek balığı var mı? Yok. Git. Kaçtı. E nereye gitti? Oğlum hayal gibi oluyor bunlar ya. Ah. Oğlum yedi bunlar. Lan acemi çıktınız. Ben de acemi çıkarsınız değil mi? Vurulmuyor ki. Öldürdüm. Öldürdüm. Oğlum. Lan. Aa, öldürdü. Aa. Ya seçme yok mu bunlar? Bay ne diyor? Carlos diyor. Alessandro, Marisa.
Öf. Nasıl çıkıyorsun bundan? Tamam olduk işte resmen. Ya benimkiler mal çıktı arkadaş ya. Aa, aha geldi geldi. Geldi. Aa! Niye ölmüyor ki? Hile yapmış. Ölümsüz bu. Aa, sürekli ateş ediyor bu. Yandan geçti. Neredesin? Ölmüyor. Ya ölmüyor ya. Kaç kişi katletti bu ya? Bin kere vurdum ya. Daha ne vurayım? Ben hemen ölüyordum köpek balığıyken. Bu niye ölmüyor? Arkadaş morali bozarlar insanı bunlar ya. Ne bunlar? Ha. Define mi bul diyoruz? Bir şey mi geliyor? Bir şey geliyorsa bilelim. Freddy. Götünü kolla Freddy. Oğlum Allah geliyor. Allah. Ölmüyor. Dead Megalon yazıyor. Ölmüyor. Ne oldu? Birisi çaktı ona. Ah ne oldu? Bana mı ateş ediyor? Arkadaşlar ne gidiyoruz? Neyse ben şuralarda define varayım. Ama birlikte gitmek lazım. Aha aha geliyor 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 geliyor. Allah! Allah de. Kaç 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 kaç. Oğlum geliyor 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 abi. Yardım et. Çaktım. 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 Öldürdü adamı. Neresinden sen parçalanmamışsın bile. Numara mı yapıyorsun lan? Allah Allah. Oğlum nereye gideceğiz? Gidelim hadi çabuk çabuk. Çabuk. Köpek balığı arkasına saklandım. Köpek balığı. E bıçağı neyle alıyoruz?
Oğlum kapışmayın şunla. Vurdum. Ölmüyor. Pislik. Neredesin? Aa! Bu durumdan sıkıldım. Biz şunları yerden alıp galiba silah değişiyor yerden bir şeyler alıp da geleyim hadi. Bu neymiş? Bu şey değil. Bu. Bak bir şeyler buldum. Bana ne, ben tek takılacağım ya. Sisle takılıyorum da ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Nihat'ı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Yapacak şimdi beni tespih de. Hı hı. Bir şey bulamadım yerden ya. Aa, ne oldu? No mekalo... Ne? Köpek balığı mı oldun? Bir, biri yetmiyormuş gibi sen de mi oldun? Sattın bizi. Zalim. Zalim. Allah derim. Bak geliyor. Geliyor. Abi geliyor. Şunun götünden vurayım. Ya bu şey duvarına... Çok yaklaşma. Ölürsün. O. Vurdum. Öl lan. Ya öl ama. Ya. Aa, niye niye köpek balığı oldum? Ben niye köpek balığı oldum? Bu ne? Alıcı mı yerleştirdim ben buna? Aa, bunun şeyine bir şey var. E bunlar çok kolay. Bana niye zor geliyor? Allah bu değilmiş. Duvarın arkasıymış bu ya.
Benim bekliyorsun, benim bekliyorsun, benim bekliyorsun. Ha, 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 ha. Bu ne? Aa, bu duvarın içindeyim. Oğlum bin tane yedim ya. Çok kolaymış ya. Bana böyle kişiler gelmedi. Bak yine değişti. Üf, yine Alejandro olduk. Alejandro, Alejandro. Aa, burada bir şeyler var. Alayım bunları. Bu neymiş? Ne ki bu? Aç. Ya bir dur, bir dur ya. Bir dur ya. Evet, üçüncü olduk. Adam on beş K yapmış. on beş K nedir ya? Hepimizi öldürdü. Soysuz. Ay, daraldım. Böyle insanın üzerine geliyorlar. Evet arkadaşlar, eee, yeni bir oyundu. Güzeldi. Sarıyor, saran bir oyun. E, Bunu arkadaşlarınızla oynarsanız tabii ki daha çok sarar. Benim görüşüm böyle. E, bu oyunu da incelediğimize göre herkese çav diyorum. Görüşürüz.